Ne haber genç?
İyiyim abi, sen nasılsın?
<laughs> İyidir. Hilmi Usta? Bu ne hal ya? İyi misin?
Allah. İyi değilim be oğlum.
Hayırdır, ne oldu?
Ya işte durumları biliyorsun, biraz sıkışık. Ya şöyle bir nefes alayım diye bir kredi çekmek istedim. Bankaya gittim, her şeyi hazırladım. Ya işte son anda kredim reddedilmiş.
Son anda. Neden?
Aa, müşteri temsilcisi çocuk da şaşkın. Ya çok yukarıdan biri aramış mı ne? Ya çok yukarıdan birinin benimle ne derdi olur Ateş Bey oğlum ha?
Seninle değil ama benimle derdi olur Hilmi Usta. Sen mi uğraşıyorsun Hilmi Usta'yla?
Oradan başlayalım dedim.
Ya sen zar zor geçinen insanların ekmeğiyle oynamaya utanmıyor musun?
Sen zar zor geçinen binlerce insana ekmek veren bir adama böyle diklenmeye utanmıyor musun?
Ha, inkar bile etmiyorsun yani.
Yo, niye edeyim? Ben senin gibi değilim oğlum. İnkar etmem.
Hemen. Hemen arıyorsun o bankayı. Hilmi Usta'nın kredisini çıkarttırıyorsun hemen.
Ateş. O düğüne katılacaklara yapacaklarım için her seferinde buraya böyle geleceksen buraya yerleş tekrar oğlum. Boşuna yorulma. Git gel, git gel, yazık sana.
Sakın. Aklından bile geçirme o insanlarla uğraşmayı, anladın mı? Sakın.
Ateş tamam. Tamam anladı baban tamam.
Ya neyi anladı ya? Neyi anladı? Hala tıkınıyor burada, görmüyor musun hala?
Çok özür dilerim. Ya gerçekten düşünemedim oğlum. Sen o varoşlarda mutlaka aç kalıyorsundur. Gel oğlum gel otur. Aç karnını doyur hadi yavrum gel.
Uzak duracaksın o insanlardan. Anladın mı? Benden, bizden uzak duracaksın.
Sizden. Siz dediğiniz kimsiniz be? Buraya evime gelip benim üstüme yürüyüp babalanacak adam mısınız siz? Ha? Normal hayatınıza devam edebileceğinizi mi düşünüyorsunuz?
Abi tamam.
Yok öyle ya ama. O kadar uzun boylu değil. Bittiniz siz. Gerçekten bittiniz. Yani siz yoksunuz. O mahallede yok artık.
Çok güveniyorsun değil mi o parana?
Belki de bir tek o mahalleyi bitirmeye yetmez senin gücün.
Gülriz, bu kenar mahallenin benim bilmediğim, düşünemediğim, hissedemediğim bir özel sihirli gücü mü var acaba?
Evet var.
Neymiş o?
Oradaki insanların hepsini birbirine bağlayan şey.
Neymiş merak ettim.
Sevgi.
Sevgi mi?
O mahallede, o insanlarda olan güçten sende zerre kadar yok. Bu sefer fena çuvalladın Asaf Avcı. Fena çuvalladın.
Gülriz, o varoşlarda seninkini tinerci yapmışlar. Baksana kafası kıyak gibi. Duydun değil mi? Sevgi güçtür falan filan diye böyle saçmalıyor.
Abi, sen neden ateşe kızıp o suçsuz insanların hayatıyla oynuyorsun?
Ateşe kim yardım ederse yok olacak Gülriz. Kim ayaklarıma kapanmasına engel olursa, kim onu koruyorsa, buna sen de dahilsin. Kızım topla şurayı. Bayram, öteki telefonumu getir.
Ya gerçek aşksan?